Dışarı sür bakayım Mamuş.
Ha, en canlı sen ne kaldı? Şu kaldı en canlı.
En canlı bu mu kaldı dayı?
En canlı bu kaldı şu var.
Bu kaç kilo gelir dayı?
Bu bunda yirmi gün önce on sekiz, yüz on sekiz kilo diye.
yüz on sekiz mi?
He, şimdi yüz otuz kilo yaklaştı.
He.
He.
Bayrama kadar kaç olur bu?
Bayramda bakarsa yüz elli olur.
yüz elli olur değil mi?
Güzel olur, rahat olur. Sürebiliyor musun Mahmut? He.
Şimdi milletin e, kafası karışmış bazı videolarda da onu açıkla, onu açıklığa kavuşturacağız şimdi.
Ya aynen, aynen. He he. Bak şu var yüz kiloluk. Öbürü, he.
Evet.
Şu var doksan beş kiloluk.
Evet.
He. Şu var, burada zaten kurban olmaz.
Küçük mü?
Şu şu. Ha, şuraya, he.
Ha. O niye kurban olmaz dayı?
O e, dişi erkekli.
He.
Şu gök satıldı.
Evet.
Şu var bak.
Evet.
yüz kiloluk.
yüz kilo duruyor mu o?
Duruyor, o da duruyor. Şu gök de duruyor. Şu ikisi satıldı. Şu büyük de satıldı.
Evet.
Bunu bizim Mehmet'e verdik. Şu Mehmet var ya Eraslan.
He evet. Kapıyı kapat Mamuş da.
He, he. Onlara verdik. Yani bak şu gök duruyor.
İyi. Şu duruyor dayı. Şu gök duruyor.
He, o gök duruyor.
Kaç kilo gelir dayı ortalama?
Şu an e, yirmi on beş kilo falan. Şu an yüz on beş kilo.
yüz on beş kilo.
Evet.
Bayrama kadar yüz otuz.
yüz otuz olur. yüz otuz rahat olur.
on beş kilo daha alır mı bayrama kadar?
İki ayda almayacak mı on beş kilo? Bu da şaka alır iki ay.
Alır değil mi?
İki ayda on beş kilo rahat alır.
Evet.
Yani yüz kilo üzerinde şu yüz on beş kilo falan.
on beş. Evet. Çoğu satıldı o zaman bunların.
Yok. iki sattık var buradan.
Buradan iki mi satıldı?
He, iki satıldı.
He.
Şu ne şu gör. Alan duruyor bak.
Ha şu baboş satılmış.
O baba satıldı. Onu yirmi altı buçuğa verdik.
Oo, hayırlı olsun alana.
Ha, şundan bunu e, yirmi, yirmi altı buçuğa verdik.
Çok güzel.
Şu göğüne bu göğü.
Ha bu ikisi satıldı. yirmi altı
yirmi altı, yirmi altı buçuğa.
yirmi altı bin beş yüz.
Evet.
Şu da satılmış.
Evet.
Diğerleri duruyor.
Duruyor.
Bunlardan bunlar duruyor.
Bak şu var çok güzel bir tane. Şunu görüyor musun? Çok güzel.
Evet, evet.
Evet.
Kaç kilo gelir dayı o?
yüz yirmi kilo.
yüz yirmi kilo. Yani yüz otuz beş bayrama kadar.
Bayramda yüz otuz beş kilo. Belki de daha fazla da geçebilir.
Evet. Şimdi milletin kafası karışık. Bu fiyatlar, e, fiyatı ne kadar dayı mesela onun?
Aynen öyle. Evet. Şu an götürürse
Hoş bulduk teyze.
e, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş öyle yirmi beş, yirmi dört, yirmi beş.
yirmi dörtte yirmi beş bin.
Evet.
Şu an götürürseniz alıp, evet.
Şu an götürürse. Zaten biz bakmıyoruz burada. Bunlara bakmıyoruz. Evet.
Şimdi bakılacakları az sonra ayrı çekeceğim onu.
Aynen, aynen.
Milletin kafası karışık onda.
He. He.
Niye bu kadar pahalı diyor. Ee, mesela geçen iki tane kırk sekize sattık ya.
Evet.
Niye kafası e, pahalı diyorlar. Ben de altına yazmak zorunda kalıyorum.
He.
Bunlar bayrama kadar bakılacak.
Evet.
on beş ile yirmi kilo arası daha alacak.
Tabii tabii yirmi kilo daha alacak. He, he.
Evet.
Şu an bunlar zaten bunlar şu an sattık zaten.
Ha diyorlar o zaman, tamam.
Şu an bunlar sattık.
Evet.
Ee,
Evet dayı. Şimdi
çok kaliteli bir mal.
şu kalite, evet.
Evet.
Bunlar honamlı kırmasıydı.
Evet, honamlı kırması.
Evet.
Esas honamlı görüyor musun? Esas honamlı kırması bak.
Şu değil mi?
Evet. Daha iki yaşlı.
Evet. Bunlar kaç yaşlı hepsi? Şu kaç yaşlı? Üç mü?
Bu üç yaşlı. Şu dört yaşlı.
Tam değil mi? Şu yat.
Dört yaşlı. Bunlar hepsi ikişer yaşlı.
Evet.
Şunlar hepsi ikişer yaşlı bak.
Şu satıldı mı dayı?
Hangisi?
Şu.
Ya, ya yukarıda duruyor. Onlar duruyor, onlar duruyor.
Şunlar duruyor değil mi?
Ha.
Hey maşallah.
Ha, o duruyor.
Bu kaç kilo gelir dayı ortalama?
Diyorum ya yüz on sekiz kiloydu bundan yirmi gün önce.
yirmi gün önce yüz on sekiz kiloydu.
Evet.
Süper ya.
Çok süper ya.
Evet evet. Zaten diyorlar niye hep orada çekiyorsun diyorlar. Bu işi yapan pek kişi kalmadı. Çok kişi kalmadı daha doğrusu.
Evet, evet.
Yani profesyonel manada bir bura kaldı.
Evet.
Bu bölgede. Doğru düzgün e, hayvan besleyen yok.
Başka zaten mal getirip getirip götüren yok zaten.
Evet evet.
Evet. Bu işlere uğraşan pek az. Yani Kadirli bölgesinde birinci sınıf biz uğraşıyoruz bundan.
Kesinlikle en kaliteli mallar burada arkadaşlar.
Evet. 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 Kadirli bölgesinde bak.
Evet.
Bir e, Kozan'da var. Bir İmamoğlu'nda var. Bir de Kadirli e, e, içinde var bir Ahmet Baslar diye bir arkadaşımız.
Birkaç kişi yere daha uğradım mı bu kadar kaliteli hayvanlar yok.
Yok.
İşin gerçeği daha küçükler.
Evet. Daha küçük. Yani biz kalite olmasa almıyoruz.
Evet.
Evet. Biz kalite getiriyoruz.
Kesinlikle kalite hepsi.
Evet.
Mahmut yine <laughs> hayvanlarla.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar arkadaşlar şu gördüğünüz yeşillikte yayılıma çıkıyor.
Evet. Şimdi ben zaten yarım saat sonra bir saat sonra vereceğim zaten.
Burası zaten dediğim gibi daha önce de demiştim. Evet.
Ben şey veriyorum. Şöyle şiman ettiydim.
Burası dağ köyü zaten.
He.
Onun içine biraz yayıyorum. Bir şey etmez değil mi?
Yani bu sıralar ya sabah yay biraz.
Sabah yaymıyorum.
Bu sıralar.
He.
Yay ki
Yalnız ee, şeyi küspeyi çok yemiyor pek.
küspeyi yemiyor. Küspe şey. Bizim bu küspe ben de değiştirdim. Bu küspeyi değiştirdim. Bugün geldi ya yok dedi. Değiştireceğim. Bizim bu, bu da küspeyi yemiyor.
Yemiyor he.
Evet. Feridun orada küspeyi yemiyor.
Pamuk küp şeyi küspesi.
Evet.
Arkadaşlar e, kaliteli teke almak isteyen, Kurban Bayramı'nda kesmek isteyen Bayram Akkoca'nın yerine gelebilir.
Evet.
Bu abimiz de zaten babası. Yine telefon numaramızı verelim.
Evet. sıfır kırk beş sıfır beş yüz kırk bir dokuz yüz altı seksen sekiz yirmi bir.
Evet.
Evet.
Sebahattin Akkoca.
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 Evet.
Mahmut en iyisini seçmişsin yine ha.
He.
En güzeli.
En güzeli
Sen götürdün mü bu arada?
Götürdüm.
götürdü.
Götürdün değil mi?
He götürdü.
Gitti.
İyi, iyi.
Bir honamlı götürdü ki.
Evet.
Esas honamlı zaten Mahmut aldı.
Evet.
Esas oydu zaten.
Esas honamlı oydu.
Şimdi hayvan ayıttırmak isteyen beni arıyor.
Evet.
Ee, bence sen arasalar sen daha iyi bilgi verirsin.
Ben arayacak. Ben arayacaklar ki ben e, ona göre şey yapacağım.
Evet.
Evet.
Bilgiyi sen daha iyi verirsin çünkü bu işle uğraşan sensin dayı.
Evet. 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 Biz arayacaklar.
Hani
Biz ona göre ayıracak.
evet, yüz elli kilo isteyen oldu.
He. yüz elli kilo.
yüz elli kilo gelen honamlı var mı ellerinde dedi. Bizim e, tanıdıklardan biri, daha doğrusu bu.
Evet. Şu an yani kurbana kadar baksa olur.
Videoları izlemiş.
Ben bu tekeler kurbana kadar bakmıyorum. Bunlar sattık. Şu an yani sattık.
Evet.
Kim gelirse ona veriyorum. Ama öbür tarafa girersek bakacak ona. Onlar ben bakıyorum. Ona kurbana kadar bakıyorum.
Anladım dayı.
Evet.
Onu az sonra çekeceğiz. Ayrı çekeceğiz zaten.
İnşallah. İnşallah. He. Zaten bu birinci kaliteydi. Bunu bizim Mehmet aldı.
Kes. Mehmet Eraslan ha.
Eraslan. He.
Şey mi?
Bayak,
Bakkal Mehmet mi?
He eski bakkal Mehmet vardı ya.
He, Bağdaş Bakkal.
Yok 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 yok. Bizim burada bir Mehmet var, yangıcı.
bayak oturuyordu ya,
He.
He.
şeyin e, ağacın altında oturuyordu.
He tamam tamam tamam.
He he.
Tamam, o az önce bahsetti.
He.
Hatta videosunu da izledi buradan.
Onunla şunu ikisi o aldı. Birini eniştesini aldı.
Evet öyle dedi.
He, birini kendi aldı.
İyi, hayırlı uğurlu olsun. İyisini almış vallahi.
Sağ olasın. İyisini aldı. İyi de parayı aldı ama.
Evet, evet, evet.
İyi de parayı aldı.
Götüreceğiz dedi.
Evet. elli üç bin liraya ikisi.
Hayırlı uğurlu olsun ikisine de.
Maşallah bunlar da ikisi çok harikaydı.
Maşallah bunlar çok sağ olun. Çok harika.
Çok güzel görünüyor şu, gerçekten
Evet.
Bunlar zaten bu çok harika maşallah.
hakkını veriyor. Bu
Ya zaten şu otuz, otuz beş, kırk kilo şu an.
Ee, gelir geçtim, şunu almadım da.
dayı bu dört yaşında mı üç mü?
dört yaşında.
Bu dört değil mi? Boz olan.
O da dört yaşında.
Evet.
Zaten bir şu dört yaşında. Şu kalkan.
Şu kalkanla bir o.
He. dört yaşında. on ikisi dört yaşında.
Evet. Belli ediyor kendini.
Evet. Enek üç yaşında.
Şu değil mi dayı?
He. üç yaşlı.
Tamam. Bugün ayın kaçı? on dördü mü? on dört Nisan Pazar günü. Evet. iki bin yirmi dört arkadaşlar, kurbanlık fiyatları.
He. Enek de üç yaşlı.
Kurbanlık fiyatları bu şekilde. Ee, gelip tekenizi buradan alabilirsiniz. Söylediğim gibi bu işi yapan artık çok kişi kalmadı burada profesyonel manada. Birkaç kişi var. Onlarda da baktım çok küçük. Bunlardan çok çok küçük.
Evet.
Burası yine Akkocalar. Osmaniye Sumbas, Mehmetli Beldesi Akkocalar Mahallesi.
Evet. Akkoca besicilik.
Evet. Akko, Akkoca Besicilik.
Akkoca besicilik.
Git be.
Evet.
Allah Allah. Ya git.
<coughs>
Ya sürünün içinde öyle bir şey çıkıyor, devam çıkıyor. İçinde aha beyaz.
Dur yavrum dur. Dur.
İçeride de beyaz aynen.
Aynen.
Dur dur.
Onu onu sattım.
O da çok şeye düşkün. İnsana düşkün.
Onu sattım.
Beyazı mı?
He. Sattım duruyor da işaretledi geldi adam ayırdı.
En iyilerinden bir tanesi bu zaten. En büyük herhalde içinde.
Evet. En büyüğü bu şu an.
En büyüğü bu.
Evet. Şu an yüz kırk kilo falan bu olması gerek.
Bu ta, yüz kırk kilo bu şu anda.
Olur. Gelir.
Fiyatı ne dedin dayı? Bir daha söylesene.
yirmi altı buçuk lira.
yirmi altı buçuk. Bu satıldı mı?
Evet. Satıldı bu.
Ha, satılmış arkadaşlar. Bunun kadar büyük şu anda yok ama bayrama kadar yüz kırk kilo gelecek hayvan var işlerinde.
Yok. Var. Var. Evet. Şu gök gelir.
Evet.
Şu zaten gelir. Şu zaten şu an yüz yirmi beş yüz otuz kilo buldu şu zaten.
Evet.
O gelir.
Yani daha iki aydan biraz fazla var herhalde.
İki aydan fazla.
Birkaç. Evet.
Şu gök gelir. Şu gelir yüz otuz yüz kırk kilo gelir.
Evet.
Evet. Şu gök, şu gök de çok canlı.
Bunlar bunlar ne yiyor dayı? Ne yiyip ne içiyor?
Bunlar e, tüm arpa, küspe, az bir şey de kepek katıyorum.
Evet. Evet.
Yani biraz genişlesin diye.
Anladım.
Evet. Bir de bak oradaki yeşilliklerine yiyorlar.
Hı hı.
Yeşilliğe muhakkak giriyor.
Biri sormuştu bunların eti kokar mı diye.
Hayır. Şu an kokmaz.
Niye kokmaz dayı bunların eti?
Bunlar honamlı kırması, bunlar şey yapmaz.
Yani ha yani iğne falan mı yapıyorsunuz bunlar için?
Davar görmezse şey yapmıyor, kızmıyor. Hayır, hayır. Kardeşler öyle duruyor, yine yok.
He, anladım.
İğne sakat eder adamı. Bizi de sakat eder, bunu da sakat eder. İğne yapacağına taşlarını kır ondan iyi.
He.
Kesinlikle kesinlikle iğne yaptırmam. Evet.
Anladım dayı. Bu güzel bilgiydi bak.
Evet.
Yine bilgi dolu bir <laughs> çekim oldu.
İğne kesinlikle zarar. İnsana da zarar, mala da zarar.
Evet. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Onu yapacağıma getirir iki torba şeker veririm. Hem etinde gıda olur hem kokmaz.
Evet. Yine e,
Bizim branşımız bu yani.
doğru doğru.
He.
Sen çocukluğundan beri bu işin içindesin dayı.
Evet. Bunu şeker verdik zaman, yemine kattık zaman bu şey yapmaz. Koku yapmaz.
Evet. Yarın mı yine yeni hayvanlar gelecek?
Hayvan da bu gece gelecek.
Bu gece gelecek.
Bu gece gelecek.
otuz beş tane mi dedin dayı?
otuz beş tane. Evet.
otuz beş tane ama bunlar kadar büyük olmayacak tabii.
Bunlar kadar büyük olmaz ama çok kaliteli bir mal.
Evet.
Evet. Onlar he, bir yaşlı ama kaliteli.
Endamını sevsinler şunun şeyine bak ya.
Evet.
Allah Allah.
Bir, yani simental tosun olur ya, simental tosun.
Çok iyi. Evet.
Ha, simental tosun derler buna derler. He.
Doğru.
Kurbancılar yani bunu görecek ki simental.
Evet.
Esas honamlı. Bak. Şu esas honamlıyı görüyor musun sen? Kafada.
Şu mu dayı?
Ha, esas honamlıyı görüyor musun sen?
Evet. <coughs> Bu tam bir ortalama kurbanlık.
Evet, iki yaşlı. İki yaşlı.
Evet, iki yaşlı. Kaç kilo gelir dayı ortalama? yüz gelir mi?
Yüz geçer.
Geçer mi?
Evet. Şimdi kepçler geliyor, yüze yakın geliyor. Bunlar geçer.
Doğru doğru.
Evet. Bunlar geçer.
Şu o seksen beş doksan kilo şu an.
Şu var.
Evet.
Şu doksan kilo yakın.
Evet.
Evet.
Endeki yüz kilonun üzerinde.
Şu mu dayı?
Evet. yüz kilonun üzerinde.
Evet.
Şu yüz kilonun üzerinde.
Evet.
Şu doksan doksan beş kilo şu an. Kafaya bak kafaya.
Evet, evet.
Deniz.
Evet dayı. Kesinlikle, kesinlikle cins.
Maşallah kafaya bak. Kesinlikle yani bak. Cins. Esas önemli.
Evet. Zaten bu bölgedekiler seni dayıyor, e, tanıyor dayı.
Evet, evet.
Sana herkes itimat ediyor burada.
Evet. Yani biz yani kötü mal getirmiyor kapıya.
Kesinlikle.
Şimdi ben çocuklara dedim, büyük olan dedim mesela kötüyse kapıya getirmez dedim.
Evet.
Baba dedi kaliteli bir mal dedi. İkiye bölüyor dedi. Burada malımız kalmadı. İstek çok.
Ha, gelenler küçük.
Yani
Daha küçüğüymüş bunlar.
Bunlar bunların küçüğü.
Evet, daha küçüğüymüş.
bunların küçüğü.
Hı hı.
Onlar bir yaşlı.
Evet.
Bunlar iki yaşlı, üç yaşlı. Onlar daha bir yaşlı. Onun için ama onlar değeri bundan daha kıymetli.
Öyle mi?
Evet.
Ne için dayı?
Bunlar taze.
He.
Ki ileri gelecek bir mal.
He, yani daha büyümeye elverişli.
He. Evet. Bunlar zaten bayağı olmuş. Bunlar artık kilo verir, boylanmaz.
Evet, bunlar doğru.
He.
Ama yine de kurbana kadar herhalde on on beş
on beş kilo daha fazla kur.
Alır.
Alır, daha fazla
alır değil mi?
Rahat alır.
alır. on beş kilo fazla alır.
İyi, iyi bakıldıktan sonra alır.
Evet. Benim gibi baksınlar on beş kilo değil, yirmi kilo alır.
Doğru.
Rahat alır.
Tamam dayı, bu kadar yeter bugünlük. Teşekkür ederiz.
Bugün evet, sağ olasın, sağ olasın.
Hayırlı işler dileriz.
Evet, sağ olun, Allah razı olsun.
Sizden de.